Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu iki haftadır video atamıyorum. Neden ise arkadaşlar biliyorsunuz ki altı Eylül'de okullar açıldı ve ben de okula gitmek zorundaydım. O, okula gittikçe size video çıkaramadım arkadaşlar. Yani bugüne pazar günü, pazar günleri ya da e, cumartesi pazar günleri size video çıkaracağım. Pazartesi günde ya cumartesi günü de video atmadım. E, çünkü birazcık ders çalıştım. Sonra da bugün video çıkaracağım dedim ve bugün sizlerle birlikte e, ekip çalışması, takım çalışması yani dereceli maç oynayacağız. Ama videomuza geçmeden önce şuradan like atın, abone olun. Şimdi videomuza ee, evet arkadaşlar şimdi başladık. Şöyle silahımı aldım. Ee, şimdi ve gidelim bakalım. Ben beş yüzümü aldım. Arkadaşlar bura, bunlar aynı mı giyinmiş ya? Arkadaşlar herhalde. Şimdi birisinin gelme. Aha da burada. Hayır, kaçma. Kaçma. Ya ben kaçanları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Arada kaldım. Şuraya bir gidip can basmam lazım şöyle. Can bastıktan sonra ben buna boks almak istiyorum arkadaşlar. Bu benim çıldırttı. Hayır. Arkadaşlar. Öldüm ben galiba. Aynen öldüm. Her neyse. Şimdi ikiye girelim artık. Ee, evet arkadaşlar, ikinci yenilgiden son, birinci yenilgiden sonra yine geldik. Ve bu sefer kaç kişi ya arkadaşlar? Bunlar da baya güçlü değil yani. O kadar da. Ama arkadaşlar kaçıyorlar ya. Ya ikişer ikişer geliyor ya da kaçıyorlar. Ama bakın elimde Desert Eagle var. Headshot. Biliyorsunuz ki Desert Eagle headshot'çıdır arkadaşlar. Şimdi bakalım. Aa, elim kaşınıyor. Fena. Ee, arkadaşlar. Bu arada çok arkadaşlar dediğimi fark etmişsinizdir. Ağzıma takılmış. Size ne diyeceğim? Ay arkadaşlar hayır. Bakın gördünüz mü nereden çıktığını? Ya bunlar çok pusuyor ya arkadaşlar. Pusmasalar çok iyi olur ama neyse öldük. Ee, evet arkadaşlar. İkinci yenilgiden aa, kazanmışız evet. bir bir. Ee, şimdi gidelim bakalım. Aa, elime ne geçti bu arada? Ya şu şapkayı ben çok istiyordum, çıkaramadım. Şu adamın, bunun ateşlisi var arkadaşlar bende. Ee, bunun ateşlisi daha güzel değil yani. Aa, mavilisi daha güzel bence. Bu arada kuşların sesinden rahatsız olduysanız kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada çok bağırıyorlar. Ee, yeni öğrendik, öğrendiği için yani çok bağırıyor.
Şimdi nereden çıkacaklar belli olmadığı için, hep pustukları için yani. Nereden sıkacağım belli değil. Bakın hiçbir yerde yok. Aha da orada. Bakın. Şimdi onlar bende, beni nereden gördü? Nereden sıktı? Hiçbir fikir. Aha. Çok da uzaklar ya. Bende de pompalı var. Ama bir şey olmaz. Ana yukarıda. Bakın burada. Hayır ya. Neden? Çık oradan. Bakın. Ve kafalı uçtu yine. Oradan çıkmıyordu ya o. Aa, arkadaşımı öldürdüler. Vallahi billahi. Şimdi oradan oraya sıkabilir miyim acaba? Sıkamam, o yüzden oraya gitmem lazım. Ve kafalı yine uçtu. Şimdi iki bir ve adımı değiştirdim bu arada arkadaşlar. K O e, boşluk falan koydum. Juwan yaptım arkadaşlar. Sizlerle oyunda karşılaşırsak istek atın, oynarız. Aldım. Şöyle o, o ne lan? Tamam, bir şey değilmiş. Ee, yapacak bir şey yok. Gitmemiz ve dalıp dalıp vurmamız lazım. Kafalarını dağıtmamız lazım. Hemen biz bir gidelim kimse gelmeden. Ben buraya bir buz indirmek istiyorum arkadaşlar. Ya bakın bakın kafalı uçurma uçurma uçurum uçurmuyor mu? Kafasını bir çıkarsın bir. Her neyse, buraya bir tane buz aşağıya. Ben yanlarına gideceğim. Bakın birisi nereden çıkmaya çalışıyor, görüyor musunuz yani? Oradadır arkadaşlar, orada orada. Ama hemen arkadaşı bana sıkabilir, ondan yavaş yavaş gitmek zorundayım. Kuşum da. Ve o da gitti. Şunlar burada. Arkadaşlar gelirse. Her neyse, arkadaşlarına ihtiyacımız yok. Şimdi hala buradalar mı ya? Gitmiş olmasınlar. Ya da başka yere falan. Burada değiller. Arkadaşlar bunlar çok pustukları için kaç kişi kalmış? Sadece bir kişi kalmış. Onu bulmamız çok zor bence.
Bence çok zor. Aha da orada. Tamam. üç bir ee, kazanacağımıza inanıyoruz yani. Bakın arkadaşlar, şimdi kazanmaya çalışacağım ve şimdi ne alayım? Bunu almak istiyorum. Bunları da alayım, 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 alayım. Şimdi arkadaşlar bu arada e, kanala abone olmayanların sayısı çok arkadaşlar. İzleyip izleyip abone olmuyorsunuz. E, lütfen abone olun ki videolarımız izlensin, abonemiz çoğalsın arkadaşlar. Lütfen bakın e, abone olun. İzleyenler bazıları abone olmuyor. Yani çok üzülüyorum arkadaşlar abone olmayanlara. Olsunlar da bir an önce yüz olalım arkadaşlar. Şimdi kusura bakmayın, buralar video atamıyordum yani. Biliyorsunuz ki okullar falan açıldı. Söylemiştim zaten size. Ee, baştan aşağıya şimdi. Aa, orada iki kişi mi var yoksa bir kişi mi arkadaşımız onu bayılttı mı? Belli değil. Bakın. Aa, arkadaşımız sandım bunu. Lan. Yemin ederim arkadaşlar. Şimdi bunu kaldırdık. Ve şuradan gitmek istiyorum. Acaba adam. Aha da orada. Ve kafalığı uçtu. Evet arkadaşlar, arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. on like gelirse yine bunu oynayacağım arkadaşlar. beş like gelirse e, oha dememe challenge geliyor. Ve kendinize iyi bakın. Bay bay.